It's too easy, but that's the way it is. You're what I really want, so tell me what you want.
Evet.
Westwood 2 kaç tane 247 CS.
Tamam. Seçtik. Bakalım. 1'e 32, 1'e 32, 1'e 70. Birkaç tane daha silah eklense iyi olur. De beyler. Niye sustunuz lan?
Ne?
Oğlum korkutmayın insanı ha.
Ya ama abi daha bilgisayar kendine gelmedi.
Vay.
Yavaş ya.
<laughs> O kim lan? Mevlana'ya döndü.
<laughs>
<laughs>
Ne güzel sallıyordum abi.
Ya hay sıçam ya.
Ya hayır.
Çok lanet.
Hile hile.
Flash'ta hile var.
Ya neredesin, gözükmüyor.
Bu arada SV'de içim ayranlar var bak.
Ben pompalıya geçtim.
Abi ne ara?
Ben de geçtim.
Daha yeni başladı.
Ne? Ya beyler Flash'ı bıçaklasanız.
<laughs>
Adam akıllanmıyor ya. Ya bırak bıçaklayacağım.
Ölümsüz abi ya. Vurulmuyor.
Amına
<laughs>
İnşallah ölürsün.
Ya o ne o ne? Adama bak ya.
Taşın aşkı taşı.
Nasıl ya? Dibindeyim. Öl ama.
Hay. Kafayı yemedik.
Sakın öyle bir hata yapma.
Abi yok, ölmüyor arkadaş.
Ben saklanıyorum amına.
Dibindeki adama altı vuruyor ya.
Ya Berat. <laughs>
Güzel.
Ya.
Ya şu nalet silahı bir türlü bırakamadım.
Arda.
Abi ayıp ya.
<laughs>
Yavşak Arda.
Ya ne? Adam pompalıyla 187 vurdu uzaktan.
Ya ama bak sikeceğim ha.
Yavşak Arda Berat.
Ya nasıl nasıl?
Evet.
Millet bıçak atmaya gelince master nasıl satayım? Biz deniyoruz.
Siktir git lan.
Evet ya.
Adamda trailer var lan, ne oluyor? Haha.
Abi vurulmuyor, vurulmuyor. Saydamsın. Daha koruman bitmemiş.
Bak ya. <laughs> Ya.
Arkanda arkanda. <laughs>
<laughs>
Ah, sokacağım.
Berat'ı kazandırtmayın, Berat'ı kazandırtmayın.
Hay.
Hayır, kazanacak kazanacak. Bıçak atın, bıçak atın.
Ya vurma bana arkadan, adam öldüreceğim. Bak ya.
Haha.
Oğlum no split veriyor bu silah ya.
Kazandım.
Bu silah no split veriyor ha.
<laughs>
Ne? Tugay olmaz böyle.
Amına koyayım. Bu bıçak çok güzelmiş ha.
Hoca o ne lan, birden arkama ışınlandın.
Sen ağlıyorsun.
Nasıl adam elektrikli silah aldı?
Ya sikerim şu amını siktimin lafını söyleyip durma bana.
<laughs> Sen ağlıyorsun. Oha karbon attım.
Belasını deştiğim ya.
Düş bakayım sen.
Ya. <laughs>
Ya hayır.
Amına.
<laughs> Orada ne oluyor lan?
Amına.
Ya bir sal.
<laughs>
Ya beni bir bırak Allah rızası için ya.
O ne ya?
Siktir git lan.
<laughs>
Ya.
Biri arkamda doğacak diye çok korkuyorum. Gelme, gelme. Kanks gelme.
Ha!
<laughs>
Ya onu vuran kim? Bıçaklıyordum bak.
Ya.
Abi ayıp ediyorsun ha.
Aa, abi. Kafayı yiyeceğim.
Ya vurma arkadan nasıl?
Ama bak şimdi ha. Çalmadan oynayın ya.
Ölmüyor, ölmüyor. 99 ne ya?
<laughs>
Ölmüyor. <laughs> Bu ne, bıçak yok. Oyun mu bitti? Ne ara bitti?
Bitirdim.
Ya bu flash olmaz ya.
Hile ya.
Nereye oynayalım?
Şey oynayalım. Vilo Vilo iyidir.
Daha küçük map güzel.
Ha güzel, çok güzel.
<laughs>
Ne demezsin ya? Ben gene Mevlana alacağım.
Neydi ya? HSP menü müydü?
Oğlum C4'üm var benim.
HSP menü. Adama bak ya. Hayırdır Bremen?
Lanet Mevlana.
Amına koyarım ha.
Ölmedi.
Arda Baran. Arda.
Bıçaklamayın. Bak beyler bıçak oynayamayalım lütfen. <laughs>
Evet abi cidden bıçak çok büyük bir şey ya, kanser.
Ya siktir git.
Ya bak ya.
<laughs>
Adam 397 ölmedi. Ölmedi. Aa.
Ya sıçacağım, canını azaltıyorum gidip osuruyorlar, adam ölüyor ya.
<laughs>
Aa bıçaklayamadım ya.
O ne o ne?
Yavşak. Filmi çalan hangi yavşak?
Ben.
Bekle oğlum, hepiniz vuruyorum şimdi.
Bak kapının arkasına saklanıyor biri.
Bak. Ya bak hala birinci adam geçilmiyor ya.
<laughs>
Ya bunlar Deagle'a geçti. Sakın bıçak yapma.
Hayır. Hayır.
Amına koydum, gel buraya.
Kaç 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 kaç, bıçaklayacak. Heh. Abi ben ölmeden kaçayım da.
Arda.
Bıçaklama. <laughs>
Hayır.
Gel lan.
Hayır ya.
İlk ben sapladım.
<laughs>
Siktir git lan.
Lan!
Ya çalıyorlar.
Bu ne, tek tek sıkmak lazım bunda.
Kolaydı.
Hayır.
Ya
Abi çok kanser kazandım ya.
Kolaydı.
Orhan abi.
banlayın ya flash'ı.
Evet abi banlayın ya.
<laughs>
Flash ile. Flash ile. Oğlum adamın hala bir şeyi var, silah var.
Ya. Adam ölmedi ki, ölmesi lazım.
Bıçak.
Beyler ben taktiği anladım.
Hile. Flash hile.
Isınma bitsin de.
<laughs>
Siktir git lan.
<laughs> Flash'ı vurun.
Bıç yemiyor adama bak ya. <laughs> Ya bak ya.
Flash. <laughs> Oyunun amacını anladım.
Öl öl.
Base'de durmayacaksın, yok söylüyorsun.
Ha.
<laughs>
Allah Allah. Allah vergisiyle koşacağım artık.
Of.
Gel buraya.
O kim ebesinin şeyine gitmiş.
Ne? <laughs>
Map'in öteki ucuna gitmiş o.
Gel buraya. Beni bıçaklamaya çalışan gerizekalı kimdi?
Beni bir bırak.
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Kanka.
Beni bıçaklamaya çalışan gerizekalı kimdi?
Allah
Oha.
güle güle.
<laughs> Arda.
Abi kökledin galiba.
Sakın bıçak çekme.
Ya sokacağım.
Bıçak çekme.
<laughs> Ya. Aa, iki kill almışım lan ben. Nasıl? İmkanı yok.
Lan amına bıçaktım.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İçeri.
Of.
Abi yeter.
Of.
Katliam.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Trailer'da gel buraya. Uf.
Amına koyayım.
Ölmüyor.
Hadi bir kişi öldürmem lazım.
Öldürtmeyin.
Doğmuyor.
Amına koyayım fake.
Bir kişi daha.
Olmaz olmaz olmaz.
Evet, evet. Ne?
Ara girdik.
Ne?
Ağla.
<laughs>
Arda ağla.
Ya oğlum bir kişi öldürmem gerek.
Önündeki kili çaldım Arda'nın. Arda'nın önündeki kili çaldım.
Vilavo güzel ya.
Güzel ama hiç zevk almıyorum ben şu an.
Ben böyle bir şey görmedim.
Arda.
Garanti Vilavo bu arada.
247 yedir.
Siyah.
Az.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Az. Nedir?
Bu seni hiç alakadar etmez.
<laughs>
Evet. Kaç?